Arabaşı çorbası yapacağız. Bunun için e, bir buçuk litre sıcak suyumuz var. üç yüz gram göğsümüz var. Buyurun İhsan Bey. Tamam. Bir tatlı kaşığı tuz atın. on beş dakika haşlanacak bu şimdi. Haşlandı. Etimizi alalım şimdi. İki kaşık unumuz var. Şimdi boş tavaya atıyoruz unumuzu. Bunu boş kavuracağız pembeleşene kadar. Unumuz pembeleşti. Bu şekilde olması gerekiyor. Şimdi bırakalım soğusun bu. Bir yemek kaşığı koyacağım. Kapatsana hapse gel. Kapatın. Bir kaşık tereyağı. Şimdi tavanın içine bırak onu. Tereyağımızı eritelim. Bir kaşık salçamız var. Salçamızı ilave et. Tamam. Hı hı. Tamam. Kızarana kadar karıştır. Tereyağımızda salçamız kavruldu. Et suyumuz vardı. Bir su bardağımız var bir tane onunla. İki su bardağı gelir. İki su bardağı koyuyoruz. Dört su bardağı oldu şu anda. Biraz açtır salçamızı. Yarım tatlı kaşığı tuz atalım. Limon tuzumuz var. beş altı parça limon tuzu.
Limon tuzu olmazsa limon suyu olur.
Limon yok, limon suyu olmuyor. Sade limon tuzu, e, limon tuzu tadını bozmuyor ama çorbanın özelliği o.
Neden hocam limon tuzu?
Limon suyu koyarsak tadını bozuyor.
Hmm.
Pul biber atacağım. Acı sevenler iki çay kaşığı ben atıyorum ama acı sevenler fazla da atabilir. Karabiber atalım. Bir çay kaşığı. Burada unumuz var biliyorsunuz. Bu unu şimdi üç su bardağı suyla açalım.
Soğuk suyla.
Soğuk suyla açıyoruz. Çünkü kalınmıştı ya bu unumuz.
Haşladığımız etin suyuyla açsak
Ee, haşladığımız et suyunu tencereye ilave ettik.
hepsini.
Hı hı, tencereye ilave ettiğimiz için bunu boş suyla açacağız. Kapat.
Şimdi unumuz vardı. Unumuzu açtık. Biz unumuzu önceden kızartmıştık. Bu kıvama getirdik. Karıştırın. Bunu kavurmamızın nedeni diğer çorbalardan farklı olduğu için. Hani şey yapmadık, yağıyla değil de boş kızarttık onu.
Kavurma.
Ha, boş kavurduk. Yavaş yavaş karıştır. Şöyle böyle yavaş yavaş. Açıldığı için şey olmaz, yapışmaz yani karıştır. Size kapatayım. Çorbamız kaynıyor şu anda. Tam kıvamına geldi. Tavuklarımızı ilave edelim. Bu şekilde. Yavaş yavaş. Bununla da iki dakika kaynasa yeterlidir. İhsan Bey, kıvamı nasıl oldu?
Gayet iyi. Kıvamı gayet iyi.
Tam mı?
Evet.
Tamam, ellerine sağlık.
Afiyet.
Bugünkü dersimiz arabaşı çorbasıydı. Arkadaşlarımızın ellerine sağlık. Teşekkür ederiz herkese. Afiyet olsun.
Herkese afiyet olsun.